İstiyorsan takılırız ara ara. Arıyorsan belayı düşeceksin dara, sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara. Tırmandım durdum yokuşları, üstümde hep bakışları, cesedine tükürecek bu varoşun çocukları. Savaşmak istediğiniz kazandık yarışları, alacağız.
Bu arada hanginizle konuşayım? Patron kim?
En büyükleri benim.
Heh, belli ki.
Sen kardeşime mi güldün?
Tamam, en büyükleri bu, en salakları da bu. Bana patronun Tommy olduğunu söylediler. Ve o da sensin çünkü beni yiyecekmişsin gibi bakıyorsun.
Bak, biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu gitti. Biri can verip de ölsem bitmez diyordu bitti. Yüreğim ses etmez inanır, sözler şerefsiz oldu. Bu yolun sonu yok ne olur, söz vermesen de aşkım.
Marjinal nesilde yaşıyoruz orijin. Vakti gelince sallarım rating. Online online. Babalar online, kara para nakit akış kovaladık full time. Arada bir sinyalim, telefonum offline. Yengenle maçtayım, çift kale showtime. Ninniydi nasılsa dandini dastan.
Dinle bak ne derler, çalış odun yaşken. İçimdeki kederi sakladı maskem. Ortamın sosolu tek adam var mı? Bizdeki sokak tapeten kanlı.
Unuturum derdi kederi, az tutsam sıcacık elleri. Sana olan aşkım ebedi, kimseyi seve.
iki yüz elli milyon.
iki yüz doksan milyon. üç yüz yirmi milyon.
üç yüz otuz milyon.
dört yüz milyon.
dört yüz otuz milyon.
dört yüz yetmiş beş.
beş yüz.
beş yüz seksen beş.
beş yüz doksan beş.
altı yüz milyon.
Bir yanlış yok. Alın.
bir milyar.
Dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara. Tırmandım durdum yokuşları, üstümde hep bakışları, cesedine tükürecek bu varoşun çocukları.
Aramışsın canı tatildeyim. Yanımda kız bana diyor ki beyim, üstüm diyor alt Calvin Klein. Şehrin en pahalı otelindeyim. Hayatım tek kale futbol ekibim Barça, defansta Puyol. Uzaktayım ama hatun miyop. Odak yeter biraz stop.
Basit verilmiş kırmızı kart mı diyeyim, yoksa Fener, Fener'in buraya sadece top oynamak için gelmediğini mi diyeyim?
Yalan çok gülme ki sana değmesin nazar.
Pjanic tek top oynadı. Ceza sahası. Batshuayi şimdi vuruyor ve gol! Wallace. Abdülsamet. Abdülsamet Batshuayi ve gol!
Sakala'ya ulaşmıyor top. Günay. Freddy, Batshuayi geldi. Batshuayi, Batshuayi! Michy Batshuayi! Batshuayi, Batshuayi, Ghezzal. Ghezzal gitti. Raşit Ghezzal!
Dikkatli. doksan artı birinci dakika. Batshuayi ve gol! Batshuayi maç bitmedi dedi.
Güven döndü. Güven çekti soluna. Pasını verdi Batshuayi. Batshuayi! Michy Batshuayi koşuyor. Güven Yalçın. Şimdi pas. Michy Batshuayi. Sokuldu kaleye. Batshuayi. Batshuayi! Michy Rozier geliyor. Güven Yalçın. Sol kanatta Batshuayi. Michy Batshuayi tekrar Güven. Güven vurdu, gol oldu. doksan artı beş Güven Yalçın.
Tekrar De Souza göğsüyle önüne aldı. Ceza alana çevirdi. Batshuayi dönmek istiyor. Batshuayi karambol anı. De Souza bir bir. De Souza bir bir oldu Beşiktaş derbide golü bu.
Top aldı. Yarı alanın ortasında. Raşit Ghezzal. Josep indirdi. Ghezzal kurtardı. Kaleye baktı. Ghezzal şut ve gol! Raşit Ghezzal.
İşaret geldi, Batshuayi geliyor. Batshuayi ve gol! yirmi beşinci dakika.
Hazırladı. Şimdi Raşit Ghezzal ceza alanında. Ghezzal vurdu Günay. İkinci hamle gol! Batshuayi attı altmış yedinci dakika. Michy Batshuayi.
Şimdi Batshuayi geliyor. Batshuayi ve gol! Michy Batshuayi. Taç atışı kullanıldı. Batshuayi top aldı. Batshuayi ceza sahasına girdi. Batshuayi kale sahasına gol! Top ağlarda. altmış birinci.
Raşit Ghezzal ceza sahasına girdi. Şimdi orta yerden karambol sekti. Atiba bıraktı. Alex Teixeira şut ve gol!
Batshuayi! İşaret geldi. Michy Batshuayi! Penaltıdan Batshuayi! Bu sezon
Rachid Ghezzal. Pas içeriye Batshuayi ceza alanında açı buldu. Vuruşu topu ağlarda. Michy Batshuayi. on yedinci dakika Michy Batshuayi.
Rachid Ghezzal pası savunma arkasına Batshuayi'ye. Batshuayi gol! Maç. Raziye yaptı ortayı. Batshuayi top aldı. Batshuayi! Michy Batshuayi!
Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribe de bağladı tabloyu agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar no. Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribe de bağladı tabloyu agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar.
Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde. Yağdı mermiler üstümüze, ona göğsümüzü gerdi küstü bize. Dedi dostun dostumdur asmın asmım, köşeyi dönmeden güle güle.
Merak etme. McQueen bugün çok üzgün. Onu bugün asfaltta ağlatacağım.
Sigaramdan bile yok sana bir dal. Bana dayılananın kolları fidan. Önce bana sonra hadi kendine bir bak. Hadi delirin yo bu tamam bingo. Bir sabah billboard. Ben Fero King Kong. Kimbo gibi deliyim ho. Boş ver dildo. Var baba fingo.
Bana dayılananın kolları fidan. Önce bana sonra hadi kendine bir bak. Hadi delirin yo bu tamam bingo. Bir sabah billboard. Ben Fero King Kong.
Beyni buna yetmiyor lan.
ten, eleven, thirteen. I don't fuck with twelve and they don't fuck with me.
Bu gece
Bulur o beni. Bana acımadı ama sever o beni. Sevme beni. Senin sevmelerine kalmadım, tutma elimi.
Baba, iyi dinle şimdi. Bu da benim masalım.